Çocuklar merhaba. Bu videomuzda Matgo Akademi yayınlarının ikinci denemesinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir harita verilmiş. Burada bize bir sayının okunuşundan bahsetmiş. 89 milyon 675 bin 49 olarak okumuş ama 6 ve 9 rakamlarının yerlerini değiştirmiş. Şimdi ilk başta okuduğu sayıyı bir yazayım. 89 milyon 675 bin 49. Evet, sayımızın yazılışı bu. Burada 6 ve 9 sayılarının yerlerini karıştırdığı için doğrusunu yazıyorum. Şimdi 6 ve 9'ları yer değiştiriyorum. Burası 6, burası 975 ve 046 olacak. O yüzden doğru yazılmış seçenek C şıkkındaki gibi doğru cevabımız C şıkkı. Hemen yan taraftaki sorunun çözümüyle devam edelim. Bir örüntü sorusu. Örüntü sorularında kuralı bulduğumuz zaman zaten soruyu doğru şekilde çözüyoruz. Şimdi birinci adımda kullanılan kibrit sayısı. 5 tane kibritimiz var birinci adımda. Şuraya yazdım 5. İkinci adımdaki kibrit sayımız 9. Üçüncü adımdaki kibrit sayımız 13. Şimdi bakın kurala 5, 9, 13 diye devam ettiği için dörder dörder artarak devam etmiş. O zaman dördüncü adımı 4 artırdığım zaman 17, beşinci adım 21 ve altıncı adım 25 olacak. Bizden altıncı adımı istemiş. Ama demiş ki altıncı adımdaki sayısı hangi örüntüdekiyle aynı demiş. Şimdi A şıkkıyla başlıyorum. Beşer beşer artmış. 5, 10, 15, 20, 25 ve 30. Altıncı adımdaki sayı 30. Ama ben 25 olmasını istiyordum. O yüzden eledim. Alttakiyle devam edelim. 10, 13, 16, 19, 21 ve pardon 22 ve 25 olacak. Evet, ben 25 olanı arıyordum 6. adımı. O yüzden devam etmeme gerek yok. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacak. Evet, diğer sorularımızla devam edelim. 2 ve 4. soruları çözelim. İkinci soruyla devam ediyorum. Tahtada bir sayı yazılmış. Sayı değeri, basamak değeri sayı değerinin 10 katı olan sayı ile basamak değeri sayı değerinin 1000 katı olan sayının yerleri yanlış yazılmıştır. Yani burada bize onlar basamağı ile binler basamağının yerinin yanlış yazıldığını söylüyor. Bakın şurası onlar basamağı, şurası da binler basamağı. Bu ikisini değiştirdiğimiz zaman 16 milyon 713.195 olacak. Bu da A şıkkında var. O yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. Hemen yan taraftaki dördüncü soruyla devam ediyorum. Sayılar belli bir kurala göre yazılmıştır. Buna göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Bakın 9, 6, 3 olmuş. Yani 9'dan 6'yı çıkardığımızda 3. 7'den 4'ü çıkardığımızda 3. 10'dan hangi sayıyı çıkartırsak 3 kalır? Cevabımız 7 olacak. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı da Denizli olacak. Evet, beşinci soruyla devam edelim. Beşinci soruda toplama çıkarma işlemleri verilmiş kartlara. Buna göre hangi kartın değeri diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi hemen bunların sonuçlarını bir bulalım. Kırmızı kartta yazan sonucumuz 2896 çıkacak işlemi yaptığımızda. Sarı kartta yazan işlemin sonucu da 2896. Mavi kartta yazan işlemin sonucu çıkarma işlemini yaptığımız zaman 1896. Son olarak yeşil karttaki işlemin sonucu da verilen çıkarmayı yaptığımızda 2896 olacak. Bize zaten farklı olanı sormuş. Farklı olan kartımız mavi kart olacak. O yüzden 5. sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Hemen 6. soruyla devam ediyorum. 6. soruda da yine bir işlem var. Burada kutu yerine gelmesi gereken sayının iki fazlasını sormuş bize. Şimdi 7'den 9 çıkmaz. Buradan bir elde aldığımda 17'den 9'u çıkartırsam 8. Burada artık 1 kaldı. 1'den bir şey çıkınca 5 olması için 11 olması lazım buranın. 11'den 6'yı çıkardığımda 5. Burada 2 kaldı. 12'den 6 çıktı 2. Zaten kutuyu 6 olarak bulduk. Bize kutunun 2 fazlasını soruyordu. 6'ya 2 eklediğimiz zaman da doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet, 7. sorumuzdayız. 7. soruyla devam edelim. Burada bize bir işlem vermiş. 85 çarpı 23 küçüktür A'dan demiş. O zaman öncelikle 85 çarpı 23 işleminin sonucunu bulalım. 23 ile 85 çarptığımız zaman 1955 yapar. 1955 sayısından büyük olacak A sayısı. 1955'ten büyük. En küçük sayımız da 1956'dır. Burada soruda en küçük dediği için bunu seçiyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. 8. soruda bir problem sorusu sorulmuş. 5 arkadaştan aracın sahibi Bekir gezinin başında aracında her 100 kilometre 5 litre benzin tükettiğini söylemiş. Gezi tamamlandığında toplam 2300 kilometre yol kat edilmiştir. Buna göre benzinin litresi de 7 TL'ymiş. Bir kişinin masrafını sormuş bize. Şimdi 2300 TL'yi, pardon 2300 kilometreyi 100'e bölersem hani her 100 kilometrede 5 litre benzin tüketilecekti ya, 23 bulurum. Her 100 kilometrede 5 litre benzin tüketileceği için 23 ile 5'i çarparsam 115 litre benzin tüketildiğini buluyorum. Benzinin litresi de 7 TL idi. 115 ile 7'yi çarparsam toplam maliyetin 805 TL olduğunu bulacağım. Kişi sayımız da 5'ti. Bize kişi başına düşen ücret sorulmuştu. 805'i de 5'e bölersem kişi başına düşen ücreti bulmuş olurum. O da 161 olur. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak, 161. Evet, 9. soruyla devam ediyorum. 9. soruda Fatime ve Özlem'in toplam 412 tane tokaları olduğunu söylemiş. Fatime Özlem'e 48 tane verdiğinde ikisinin tokaları eşit olmaktadır. Buna göre başlangıçta Fatime'nin kaç tokası vardı? Şimdi Fatime'nin Özlem'den daha fazla tokası var. Özlem'i bir kutuyla gösterirsem Fatime'ye bir kutu artı 96 yazmam lazım. Niye 96 yazdım? Şimdi bakın burada 48 tane verdiğinde 96'nın yarısı 48'dir. Bu 96'nın 48'ini Özlem'e verdiğinde eşitlenecek. İkisi de bir kutu artı 48 olmuş olacak. O yüzden 48'i 2 ile çarparak oraya 96 yazdım. Şimdi 412'den 96'yı çıkartacağım. 412'den 96'yı çıkarttığımız zaman 412'den 96'yı çıkarttığımız zaman 316 kalacak. Yapalım yine de. 412'den 96'yı çıkarıyorum. 12'den 6 çıktı 6. 1, evet 316. 316'yı da 2'ye bölüyorum. 2 kutu olduğu için. 316'yı da 2'ye böldüğümüz zaman 158 olacak. Yani Özlem'in 158 tane tokası var. Ama bize Fatime'nin tokasını soruyor. Onunki 96 daha fazlaydı. 158'e 96 eklediğim zaman da 4, 5 ve 2. Doğru cevabımız 254 olacak. Yani B seçeneği olacak. Evet, 10. sorumuzla devam ediyorum. Yine 10. soruda bir problem sorumuz var. Yaşları sırasıyla 33 ve 26 olan Hayri ve Huriye'nin 6 yaşında ikiz erkek çocukları vardır. 9 yıl sonra bireylerin yaşları toplamı kaç olur demiş. Şimdi şurası 6, burası 6, burası 26 yaşında, bu da 33 yaşındaymış. Bunların yaşları toplamını bulduğumuz zaman hepsinin yaşları toplamı 71 yapacak.
Daha sonra 9 yıl sonra hepsi 9'ar yaş büyüyecek. 4 kişi var burada. 9 ile 4'ü çarptığımda 36, 71'e 36 eklersem 9 yıl sonraki yaşları toplamını bulacağım. O da C şıkkı olacak, 107. Evet, 11. sorumuzdayız. 11. soruda bir tablo verilmiş. Bu tabloda boş bırakılan yerleri doldurarak yanlış olan seçeneği bulmaya çalışalım. Şimdi burada 9 ile 6'nın çarpımı şu D'yi verecek. 9 kere 6 54. Buraya bunu yazdım. 9 ile B'yi çarparsam 45 olmuş. 9 ile 5'i çarparsam 45. 6 ile A'yı çarpmışız 48 olmuş. O zaman A yerine de 8. 8 ile 5'in çarpımı da C'yi verecek. A yerine 8 gelmelidir. Doğru. C yerine 40 gelmelidir. Doğru. D'nin yerine gelecek sayı 54. B'nin yerine gelecek sayıdan 5'ten 48 mi fazla acaba? 54'ten 5'i çıkartırsak 49 olur. 48 dediği için yanlış olmuş. Yine de Denizli'ye bakalım. C'nin yerine gelecek sayı D'nin yerine gelecek sayıdan küçüktür. Evet, 40 54'ten daha küçük. O yüzden 11. sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacak. 12. soruyla devam edelim. 12. soruda bir depo ve damacana verilmiş. 423 litrelik su 19'ar litrelik damacanalara dolduruluyor. Hemen 423'ü 19'a bölelim. 42'nin içinde 19 iki defa var. 19 ile 2'yi çarptığımız zaman 38. 42'den 38'i çıkarttığımızda 4. 3'ü aşağı indirdim. Yine 2 defa var. Buraya 38 yazıyorum. 43'ten 38'i çıkarırsam 5. Artan 5 litremiz var. Daha sonra yeterli sayıdaki damacanalara tam doldurulduğunda en son damacanın tam dolması için. Şimdi bakın burada 5 litre kalan var. Ama şişeler 19 litrelikte. Kaç litre suya ihtiyaç vardır demiş. 19'dan 5'i çıkartırsam 14 litre daha suya ihtiyacımız vardır. Yani 12. sorunun doğru cevabı da B seçeneği olacak. Evet, son 3 sorumuz kaldı. 13. sorumuzla devam edelim. Burada yemek masaları verilmiş. 28 kişi için kaç masa kullanılır diye sormuş bize. Şimdi 28'i 2'ye bölersem, bakın bir bu sıra, bir bu sıra karşılıklı. O yüzden 2'ye bölüyorum. 28'i 2'ye bölersem 14 olur. Ama 14 masa kullanırsam şuradaki kişileri oturtmamış olurum. 13 tane masa kullandığımızı düşünelim. 13 kişi bu tarafa, 13 kişi bu tarafa oturacak, 26. Bir kişi burada 27, bir kişi de burada 28. O yüzden doğru cevabımız 13 olacak Denizli'deki seçenek. Evet.
14. soruyla devam ediyorum. Yandaki tablonun her bir satır veya sütunu ok işaretleri yönünde bir bölüğü oluşturacak biçimde 9 basamaklı bir sayı oluşturmak isteniyor. Buna göre bu sayılardan biri hangisi olamaz demiş. Şimdi çocuklar burada ok yönündeki hangilerini sağlıyor diye bir bakalım. Mesela A şıkkı 371. Bakın 371 bu tarafa doğru giden var. 724. Bakın şuradan aşağıya doğru giden var. 847. Bu da buradan bu tarafa gitmiş. A şıkkı olabilir. Bursa'ya bakalım. 425. Bakın 425, 427, 427 de böyle gidiyor. 173, 173 de buradan bu tarafa gitmiş. B şıkkı da olabilir. C'ye bakalım. Şurayı siliyorum. Tekrar göstereceğim. C şıkkında 843. 843 buradan yukarıya. 524 bu tarafa. 348 de buradan devam etmiş. Bu da olabilir. Şimdi Denizli'ye bakalım. 748. 748 var. Bakın hemen gösteriyorum. 748 şurada. 152. Evet, 152 bakın şöyle gitmesi lazım ama ya aşağıdan yukarı ya sağdan sola, soldan sağa olacak. 542. Bakın 542 de tam olarak yok. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak 14. sorumuzun. Evet, son sorumuzdayız. 15. soru, bir tren vagonu verilmiş. 9 basamaklı sayının bölükleri ifade edilmiştir. Buna göre oluşturulacak en büyük sayı, çocuklar sayılarda en büyük mü diyor, en küçük mü diyor. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ona göre soru şekilleniyor zaten. Şimdi en büyük sayıyı oluşturmak için bir kere buradan 690 ile başlatmamız gerekiyor. 690. Bölüğün biri 71 olacakmış. Ben onu başına 0 koyarak 0,71 yazıyorum. Diğeri de 7. O da 0, 0, 7 olacak. Şimdi birler bölüğü 7'dir. Evet, birler bölüğünde 7 vardır. Doğru. Binler basamağındaki sayının basamak değeri. Binler basamağındaki sayı 1. Bunun basamak değeri 1000'dir. Doğru. Milyonlar bölüğü 690'dır. Doğru. 9'un bulunduğu basamağın basamak değeri 90.000'dir. Şimdi 9'un basamağını bulalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar. Yani 90 milyon olması gerekirken buraya 90 bin yazdığı için sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak.